Ali. Ali. Ali.
Günaydın İdil Hanım.
Günaydın.
Ali Bey sizi kahvaltıya bekliyor efendim.
Tamam. Ali Bey'e daha yeni uyandığımı söyleyin. Üzerimi giyip hemen iniyorum restorana.
Yo hayır efendim. Kahvaltınızı restoranda hazırlamadık bu sabah.
Nerede hazırladınız peki?
Siz hazırlanın efendim. Ben sizi burada bekliyorum. Sizi benim götürmem gerekiyor Ali Bey'in yanına.
Günaydın. Kahvaltı çok güzel görünüyor.
Beğendin mi kahvaltımızı?
Çok beğendim. Çok güzel.
Seni çok seviyorum İdil.
Ben de seni çok seviyorum. Ali. Yalnız ben okula geç kalıyorum. Bugün de çocukların karnelerini yazmam gerekiyor.
Birkaç şey atıştır, ben okula bırakırım seni.
Tamam.
Hı. Nüfus cüzdanın yanında mı sevgilim?
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Zeytin çekirdeği az kalsın boğazıma kaçıyordu.
Nüfus cüzdanın yanındaysa versene.
Neden? Ne yapacaksın benim nüfus cüzdanımı?
Nikahımız için gün alacağım.
Ali, neden bu kadar acele ediyorsun ki?
Acele mi ediyorum? İdil, sen benimle evlenmek istemiyor musun?
Yo, istiyorum tabii ki ama...
O zaman bunun erkeni geçi mi var? Hem ayrıca ben hemen yarın gidip evlenelim demedim. Sadece gün alalım dedim. İstediğimiz günü alabilmek için erkenden başvurmamız lazımmış.
Anladım. Nüfus cüzdanım şu an yanımda değil. Akşam gelirken getiririm, olur mu?
Hı hı. Pasaportunu da getirsen iyi olur aslında. Belki tekneyle Yunan adalarına geçeriz.
Ama benim vizem yok.
Ben ayarlarım o kısmını. Merak etme.
Peki.
İdil, bana söylemek istediğin bir şey mi var?
Yok hayır.
Sen benimle evlenmek istediğine emin misin?
Eminim tabii ki.
Neden benim kadar mutlu ve heyecanlı değilsin o zaman?
Okula geç kaldım ya. Ondan stres bastı birden. Yoksa ben de çok istiyorum aşkım seninle evlenmeyi.
Hiçbir şeyden korkma artık. Bundan sonra her şey çok güzel olacak aşkım. Benim için geçmiş geride kaldı. Bu gece arabaya binip Bodrum'a yola çıktığımızda ben sadece İstanbul'dan değil, tüm geçmişimden gidiyor olacağım.
Sevindim böyle olmasına.
Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli?